Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ yayın organlarını bilerek, isteyerek savunuyor. Diyor ki orada diyor tarafsız insanlar da program yapıyorlardı diyor. Onlar garnitürdü ya. Sayın Kılıçdaroğlu C H P'lileri de çıkarıyorlardı o kanallara.
En çok da C H P'liler çıkıyordu.
FETÖ'nün kanallarına, evet.
Mahmut Tanal çok çıkıyordu mesela.
C H P'yi savunan insanları da. Onlar sizi kullanmak için de anlamadınız mı yani? Şimdi bak, Sayın Kılıçdaroğlu on beş Temmuz darbesiyle girişimiyle ilgili e, değişikliğin ana fikri şu. Bu darbe girişimiyle ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve AK Parti iktidarını suçluyor. Aa, şey çok güzel söyledi. Ee, Başbakan ya dedi Kılıçdaroğlu e, Yeni Kapı'da geldi bizimle beraber telefonlarda görüştük.
Başbakan.
Yani hep bizi destekledi. Şimdi iki ayda ne değişti de fikrini değiştirdi diyor. Çok şey değişti. Bakın bu sözünü iyi ki yakalamışsınız, getirmişsiniz. Fethullahçı terör örgütünün yayın organlarını savunuyor. Ve şimdi savunuyor. Ve biz şu anda Sayın Cumhurbaşkanı, hükümetteki insanlar ne diyor? Biz bunların gerçek yüzünü göremedik, yardım ettik diyor, değil mi? Sayın Kılıçdaroğlu gerçek yüzü on beş Temmuz darbe girişimiyle ortaya çıktığı halde FETÖ'ye destek veriyor. Çok tehlikeli bir şey bu. Bakın bu, bunu bir daha söyleyeyim. Bizim gibi insanlar, toplumun büyük çoğunluğu, Türkçe olimpiyatlardan, yurtlardan, dershanelerden, kolejlerden dolayı geçmişte Fethullah Gülen cemaatine destek verdi. Gerçek yüzünü yedi Şubat iki bin on ikide gördükten sonra, hele hele on beş Temmuz darbe girişimini gördükten sonra artık FETÖ'yü savunan Türkiye'de samimi hiçbir insanın olmaması lazım. Eğer ana muhalefet liderinin kendisi bir televizyon kanalında on beş Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ'nün, Fethullahçı terör örgütünün televizyonlarının, gazetelerinin kapatılmasına itiraz ediyorsa, karşı çıkıyorsa bu çok tehlikeli bir şey. Demek ki önümüzde yeni bir süreç var. Bahsettiğimiz o yeni darbe girişimi, kaos ortamı, ekonomide düğmeye basma bir kriz için var ya, onun yanına gider bu laflar.
Ekim süreci.
Onun yanına yakışır Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu duruşu ve milletin karşısına geçmiş olur. Sayın Kılıçdaroğlu çok tehlikeli bir adım atıyor şu anda. Pensilvanya'daki Fethullah Gülen gibi konuşuyor. O da ne diyor? Senaryo diyor. Hükümetin işi diyor. Kılıçdaroğlu ne diyor? Hükümetin işi diyor. Ne, ne zaman diyor? Dün diyor. Nerede diyor? Kahramanmaraş'ta C H P il başkanları toplantısında konuşuyor. Bakın dediklerine.
FETÖ terör örgütü diye konuşuyorlar. Bunu Türkiye'nin başına kim bela etti? Kim getirdi? on dört yılın sonunda Türkiye bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. on beş Temmuz'da Türkiye bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. iki yüz kırk tane demokrasi şehidimiz var. iki yüz kırk demokrasi şehidimizin sorumlusu kim? Memleketi darbe noktasına kim taşıdı? Ya iki yüz kırk şehidin sorumlusunun FETÖ olduğu, tankların, helikopterlerin, savaş uçaklarının onlar tarafından kullanıldığı belli değil mi? Şimdi bakınız, bunu unutturup bundan hiç bahsetmeyip, FETÖ'den hiç bahsetmeyip diyor ki on dört yıldan beri iktidardalar. Onlar diyor hazırladılar bu darbeye gidişi. Ya insaf ediniz, Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanlarının yanındaki yaverleri FETÖ'cü çıktı. Tayyip Bey'in Cumhurbaşkanı olarak yanındaki altı yaverin beş tanesi FETÖ'cü çıktı. Yani Tayyip Bey mi göz yumdu bunlara? Bu kadar insanın şehadetine. Ama bakın bu çok çok kötü bir şey. Sayın Kılıçdaroğlu çok yanlış bir şey yapıyor. Sayın Kılıçdaroğlu bu duruşuyla FETÖ'nün televizyon kanallarına, gazetelerine sahip çıkmakla ve on beş Temmuz'un faturasını Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti iktidarına kesmekle şu anda FETÖ'yle işbirliği yapar bir konuma savrulmuştur. Şu anda Sayın Kılıçdaroğlu FETÖ'ye omuz vermektedir.
Ne oldu da peki buraya savruldu?
Bu
Mesela suikast girişiminden sonra mı?
kimisi diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisiyle konuştuktan sonra oldu. Kimisi diyor ki kendisine karşı bir suikast girişimi oldu P K K tarafından, orada korkutuldu. Ben sebebini bilmiyorum. Ama bu çok yanlış, çok tehlikeli bir şey. on beş Temmuz'un kimler tarafından yapıldığı itiraflarla ortaya çıkmış. Ya Genelkurmay Başkanı diyor, beni Fethullah Gülen'le görüştürmek istediler diye. E siz şimdi diyorsunuz ki bu iktidar hazırladı bu darbeyi. O, bu iktidarın yüzünden oldu. E sen bunu o zaman eğer on dört yıldan beri öyleyse senin de çıkıp söylemen lazımdı. Bak bir daha söylüyorum. Bizler geçmişte gerçek yüzünü görmediğimiz için Fethullah Gülen'in yedi Şubat iki bin on ikide asıl yüzünü gösterinceye kadar destek olundu. Ondan sonra mesafe kondu. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra da ihanet ortaya çıktı. Şimdi Kılıçdaroğlu on yedi yirmi beş Aralık'ı da gündeme getiriyor.
<clears throat> on yedi yirmi beş aralığında FETÖ tarafından yapılmadığını, bir yolsuzluk operasyonu olduğunu söylüyor. Daha en başa döndü. E ama bunların ihaneti ortaya çıktıktan sonra otuz Mart yerel seçimlerinde size destek verdikleri için Sayın Kılıçdaroğlu, siz Zaman Gazetesi'nde çıkan hükümet aleyhindeki o medya, yargı, emniyet, FETÖ kumpasıyla hazırlanmış haberleri partinizin, C H P'nin grup toplantısında ekranlara getirip anlatıyordunuz. Yani geçmişte buna destek veren, bu yapıya destek veren insanlar iyi niyetle, hüsnü zanla bu tehlikenin boyutunu görmedikleri için verdiler. Gördükten sonra kestiler, onunla mücadele ediyorlar başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere. Ama siz bunların ihanetini gördükten sonra onlara destek çıkıyorsunuz. Sizinkisi çok farklı ve çok tehlikeli. Yani Sayın Kılıçdaroğlu neden değişti? Amerika mı değiştirdi? P K K saldırısı mı değiştirdi? Onu en doğru kendisi biliyor.
Ekim ayında olabileceklerin işareti mi acaba?
Ama ama çok çok kötü bir değişiklik bu. Ve bu arada da bir uyanıklık yapıyor siyaseten. Ee, on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti'yi suçlarken kendisi de sanki bu FETÖ soruşturmalarında, tutuklanmalarında bütün mağdurların, mazlumların, garibanların hamisiymiş gibi bir pozisyona sokuyor kendisini. Bakın hem hükümeti, Sayın Cumhurbaşkanı'nı suçluyor hem de FETÖ ile mücadelede evet bazı mağduriyetler var tamam ama ortada büyük bir ihanete destek vermiş yapının elemanları da var. Siz şimdi bu mücadeleyi de e, sulandırıyorsunuz. Bu mücadeleyi durdurmaya çalışıyorsunuz, önlemeye çalışıyorsunuz. Mağdurlara sahip çıkmak her vicdanlı insanın görevi. İşte hükümet dilekçeler alıyor şu anda. Bir çalışma yapıyor. Bir kastı yok. Biraz önce de söyledim. Sayın Başbakan Yıldırım'ın ifadesiyle intikam peşinde değil hükümet, adalet peşinde. Aceleden dolayı, hızlı hareketten dolayı ortaya çıkan mağduriyetleri de önlemeye çalışıyorlar. Önlenenler de var şu anda. Ama Kılıçdaroğlu öyle öyle demiyor. Bu AK Parti var ya diyor. Bu diyor Müslümanlara zulmediyor, gadrediyor. Biz de diyor bize isterse hiç oy vermiş olmasınlar, bütün mazlumlara sahip çıkıyoruz diyor. Tehlikeli bir oyun bu. Bu ben burada samimiyet görmüyorum. Çünkü en azından şunu demesi lazım. Evet destekliyoruz bu mücadeleyi. Mağduriyetler var. Onların hakkını savunacağız. Ama unutmayın ki on beş Temmuz darbesinde iki yüz kırk şehit verdik. Şimdi öyle demiyor. Unutmayın ki diyor bu iki yüz kırk şehidi Erdoğan ve AK Parti yüzünden verdik diyor.